Hakem Garaj'dan herkese merhabalar. Peugeot 207 aracımıza hız sabitleyici montajı yaptık. Şimdi yol testi yapıyoruz. Bu araç kaç modeldi hatırlayamadım ama Peugeot 207'lerin hepsine oluyor. Şimdi yol testi yapacağız. Kumandamız burada, sinyal kolunun altında. Şöyle cruise'a çevirdiğimiz anda ekrana simgesi geldi. Bakın sol üst köşede off yazıyor. Bu araçlarda 4. ve 5. viteste sistem devreye girer ve hızımızın 40 olması lazım. Şimdi bu araç 3. viteste. Şimdi devreye almaya çalışacağım ama almayacak. Artı tuşuna basınca, yani set eksi ya da set artı ile hızı sabitliyoruz normalde. Şimdi bastım. Bakın çizgi yanıp söndü çizgiler. 4. vitese alacağım şimdi. Evet, 4'e aldım. Şimdi set artı tuşuna basıyorum. Bakın hızımız 58'miş. O anki hızımıza sabitledi. İstersek kumandadan birer birer artırabiliyoruz. Eğer artı tuşuna basılı tutarsak beşer beşer artıyor sistem. Basılı tutalım. Bakın 65, 70, 75. Düşürelim. Aynı şekilde beşer beşer düşüyor. EDS'li bir yoldayız. Çok fazla hız yapmayalım. Bu şekilde kumandadaki şu dışta kalan tuşa bastığımız anda iptal olur. Bakın şu an hız düşüyor. Ama 60'ta devrede dışı kalmış. Şimdi tekrar basıyorum aynı tuşa. Tekrar devreye girdi ve araba 60 kilometreye kadar kendisi gaz veriyor. Gayet güzel bir özellik. Yani her araçta olması gereken bir özellik aslında ama bazılarına yapılabiliyor, bazılarına yapılmıyor. Bazılarına yapılması mümkün olsa da maliyeti yüksek. Ama bu Peugeot araçlarına biraz daha ekonomik. Yani böyle aracı olan herkesin yaptırması lazım. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Yapılan işlerimizin her zaman garantisi var. Bu araçlara aynı zamanda bu şekilde teybi olanlara Bluetooth montajı yapıyoruz. Orijinal bir şekilde teyip kumandasının destekleyeceği.
Bu şekilde tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Herkese iyi günler.